Evde kalıp çocuklarla ilgilensen birkaç gün çok iyi olacak. İkisi de çok içine kapandı.
Ben de eve kapanayım yani. <laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Görmüyor musun? Hazal'ın da Emre'nin de bize çok ihtiyacı var.
O zaman sen dur çocuklarının başında. Zafer de yok. Benim şirkete gitmem lazım.
Nasıl bir kadınsın sen ya? Yeğenin hala kayıp, senin aklın fikrin şirkette.
Ben düşünmezsem kim düşünecek? Senin o efsane kuleden başka düşündüğün bir şey mi var?
O dalga geçtiğin kule inşaatı daha başlamadan efsane oldu İpekciğim.
Bize öyle boş efsaneler değil, gerçek getirisi olan işler gerekiyor canım. Ben de onun için gidiyorum. Aa, ama istersen sen evde kalabilirsin. Bakma öyle.
Baba, niye gitmiyoruz okula?
Bir süre evde kalacaksınız kızım. Ablanız gelince hep beraber gideceksiniz okula.
Of ya, ben ablamı çok özledim. Artık gelsin.
Hadi kahvaltını yap. Gazeteyi verir misin?
Al canım.
Aa, ablam. Ablam da o, niye saklıyorsun?
Hayır kızım değildi, benzettin.
Oydu işte, oydu.
Eylül. Eylül. Ne oldu canım?
O ablamdı işte.
Yok değildi canım.
O ablamdı.
Çıkar şunu.
Ne oluyor baba?
Asıl sana ne oluyor? Herkes seni suçluyor. Senin umrunda bile değil.
Ben de ne yapsam suça.
O zaman neyse karnının ağrısı anlat rahatlarsın.
Daha kaç kere söyleyeceğim? Hiçbir şey yok.
Rüzgar.
Bırak gitsin bırak.
Ne oluyor bu çocuğa anlamıyorum.
Hey, ben geldim.
Ebru! Ah! Canım.
Canım.
Ne zaman döndün İtalya'dan?
Birkaç gün oldu. Yeğenli olanları duydum. Var mı iyi bir haber?
Yok şimdilik, bekliyoruz. Ah sizi unuttum. Gel.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Niye döndün Türkiye'ye, hayırdır?
Kötü bir şey yok, merak etme. Sıkıldım artık İtalya'dan.
Kalacaksın yani biraz.
Evet, kalacağım. Uzun süre hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Kesin dönüş yaptım.
Ah, süper.
Niye kaçırdılar kızımı Zafer?
Bilmiyorum.
Ne günah işledik biz? Kime ne zarar verdiktir canımızı bu kadar yaktılar?
Sonunda mahkemeden izin çıktı. Zafer Demiray'ın telefonunu teknik takibe aldık.
Güzel. Çok güzel. Yalnız bu durum çok gizli. Ekipten bile kimse bilmeyecek.
Tamam. Bu arada D N A testi sonuçları. Benzinliğin tuvaletinde bulduğumuz saçlar Zeynep'e ait.
Demek kızımızın yeni hali bu.
Hı hı.
Suna Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Sizden bir iyilik isteyecektim.
Alo.
Kulağını aç, iyi dinle beni.
Sadece ne yapmam gerektiğini söyle.
Bu akşam saat onda bir milyon lira getireceksin bana.
Oh, tamam, tamam nereye?
Beykoz'daki ambara. Hatırlarsın orayı.
Ha.
Bir milyon lirayı çantaya koyup tek başına geleceksin. Kızın beş numaralı ambarda olacak. Polisi ya da başkasını karıştırırsan, bir dümen çevirmeye kalkarsan ya da on dakika geç kalırsan kızın ölür.
Hayır, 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 tamam. Tamam. Ne dersen yapacağım. Şimdi kızımla konuşmak istiyorum. Sesini duymak istiyorum.
Merak etme, kızın çok iyi, çok da güzel.
Ulan sen...
Ver de sesini duyayım.
Evet, bu o. Zeynep. Kızım. Yavrum benim. Ama saçlarına ne olmuş böyle?
Kimliğini gizlemek için yapmış olabilirler. Tam olarak bilmiyoruz.
Hala nasıl bilmiyorsunuz anlamıyorum.
Öğrenmek için uğraşıyoruz işte.
Günlerdir uğraşıyorsunuz ama daha hiçbir şey bulamadınız. Hiçbir şey.
Suna Hanım, kızınızın hayatta olduğunu öğrendik. Bu çok ciddi bir adım.
Sormuştunuz ya evde. Hep o geliyor aklıma. Bizden bu kadar nefret eden biri var mı acaba? Bu kadar hasta, bu kadar manyak kim olabilir?
Keşke hiç yaşamasaydınız bu acıyı. Ama iyi tarafından düşünün. Kızınız yaşıyor ve ben onu kurtaracağım. Söz veriyorum. Ne oldu? Ee, Suna Hanım, siz evde benden haber bekleyin. Metin, hanımefendiye eşlik et eve kadar. Dışarıda gazeteciler falan vardır. Huzursuz olmasın.
Tamam komiserim.
Teşekkür ederim.
Kızı kaçıran şahıs Zafer'i aradı. Bu akşam buluşuyorlar.
Kaçta?
Bu akşam saat onda bir milyon lira getireceksin bana.
Tamam, tamam nereye?
Beykoz'daki ambara. Hatırlarsın orayı. Bir milyon lirayı çantaya koyup tek başına geleceksin. Kızın beş numaralı ambarda olacak. Polisi ya da başkasını karıştırırsan, bir dümen çevirmeye kalkarsan ya da on dakika geç kalırsan kızın ölür.
Hayır, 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 tamam. Tamam, ne dersen yapacağım. Şimdi kızımla konuşmak istiyorum. Sesini duymak istiyorum. Yarım saat içinde ofiste buluşalım. Tamam, soru sorma, gelince anlatırım. Tamam, gecikme. Hayırdır, nereden böyle?
Dayanamadım, polise gittim. Merak ettim kameradaki halini. Kızımı gördüm Zafer. Ama güzelim saçlarını kesmişler. Kapkara boyamışlar saçlarını. Neden yaptılar bunu? Zafer, ona zarar vermesinler.
Hayır. Kimse ona zarar vermeyecek.
Bakışlarını gördüm. Para çekerken nasıl korkmuştu. Kesin biri daha vardı uzakta. Zorla yaptırdı. Korkuttu kızımı. Kim yaptı bunu ona Zafer? Kim yaptı ha? Kim bu hayvan?
Sana söz. Sana söz veriyorum Suna. Kimse bulacağım onu. Zeynep'e dokunursa öldüreceğim şerefsizi.